Eyvallah. Sen getir de ben. Şimdi yukarıya doğru gelsin gelsin gelsin.
Büyüktür. Büyük ihtimalle büyük.
Daha ileride, daha ileride, daha gelmedi. Altta maşallah yok. Şeydir.
Ah.
Levrek levrek. Oo maşallah maşallah.
Maşallah.
Levreğe bak, levreğe bak. Kaç kilo bu?
üç kilo var.
Oh var maşallah. üç kilo dört kilo var.
Altı.
Daha fazla.
Rekor kırdı bu bugün.
<laughs> Vallahi bu rekor rekor. Baksana şunun büyüklüğüne maşallah. üç dört kilo rahat var ya. Ben kaldıramıyorum tek elle. Uh. Çok güzel bir turna geldi. Oo.
Bu da bu da yakaladı.
O da yakaladı evet. Onun, onun üzerinde de var. Durdu, çek onu. Onu da sen çek. Ben bunu çıkarırken sen de onu çek. Gelir gelir. Ha balık. Bir tane daha geldi şimdi. Şuraya batta bir turna. Bu da fena değil. Bu da güzel. Tam yeme zamanı ha. Tam yemleme zamanı. Çok güzel bir turna bu da. Buna da devam edelim.
Bu önce biraz önce yakaladığımız.
Yok bu başka.
Yok, böyle yaralı bunu.
Yok o ora bir şey vurdu ondan dolayı. Sen sen tut ağamını. Ben onu yavaş yavaş yapayım. Böyle
Al sen bunu, elim elim düşüyor oldu. Turnaya bak turna.
Kafa. Enişte durmuyor ha. Oradan bir alayım ben.
Ben bu tekneyi düzeltmem lazım.
Arkadaşlar turnaya bakın maşallah. Herhalde bir elli santim altmış santim var.
elli santim var.
Ağırlığı da bir iki kilo civarı var. iki kilo civarı var. Gözlük gitti ya. <laughs> Doldu burası. Oo sen hadi gel. Hadi gir buraya, gir gir gir. Hadi gel buraya hop. Bir tane güzel levrek balığı geldi. Bir kırk santim, kırk beş santim civarı var. Bunu bir çıkarayım. Çok güzel bir balık. Buranın tatlı su levreği. Lezzeti mükemmel olur bunun. Avımıza devam edelim. Ha. Tamam şimdi bak.
Balık olsaydı vururdu abi.
Birkaç defa vuruyor. Vurdu ya, birkaç defa vurdu.
Vallahi balık değil bence.
Balık balık vuruyor bak. Bak şimdi bak. Seyret. Ben balığı alayım. Sen balığı tut. Hadi.
He. Vallahi çok da büyük.
Baba baba ooo.
Al.
Değil mi ha? Vay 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 vay.
Hiç bu, bu sonda hiç vurmadı ha.
E işte yani bu böyle şey yapar. Bu levrek balığı böyledir. Fazla tepki vermez.
Al.
Levrek bu şekilde. Orayı düzeltsen. Vay be. Güzel balık geldi ha. Hı hı.
Bak süper bir yerdeyim ha. beş metredeyim.
Bayağı da büyük bir levrek balığı ha. Fena değil. Ya gel hadi gel gel gel. Turna geliyor, turna turna turna. Gel turnam gel. Nereden tutmuş ya? Şuradan getir abi. Of of of, sırtından yakalamış turnayı ya. Vay vay vay, ne biçim. Nereye gelmişse artık böyle. Fena bir turna değil.